Bugün Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçesi Gaziantep'teyiz. Zoo Hayvanat Bahçesi. Şu an kelebeklerin olduğu ortama girdik. Bu gördüğünüz kelebek Hippotactus şeyinden. Bu evcil. Bunu alıp eve getireceğiz babacığım. Çok değerli görüncem. Mikrofonu kaybettik. Influencerlık serüvenimiz başlamadan maalesef hüsrana uğradı. Influencerlık yolunda arkadaşlara başarılar diyoruz. Biz kaybettik. Biz burada artık pes. Neredeyiz Elif Nehir?
Zeugma şeyindeyiz.
Zeugma şeyindeyiz. Neyindeyiz Zeugma?
Değil.
Evet, bugün Zeugma Antik Müzesi, Mozaik Müzesi'ndeyiz. Neredeyiz Elif Nehir?
Zeugma şeyindeyiz.
Zeugma şeyindeyiz. Neyindeyiz Zeugma?
Değil.
Zeugma Mozaik Müzesi'ndeyiz. Gaziantep'teyiz. Hadi hep beraber gezelim. Bu arada giriş çocuklara ücretsiz. Şu şekilde bilet veriyorlar. Çocuklar bu biletle ücretsiz olarak girebiliyor. Değil mi Elif Nehir? Elif Nehir bak. Bunlar çok çok eskiden yapılmış, biliyor musun babacığım? Evet, çok eski eserler bak. Bunların hepsi elle yapılmış tek tek, biliyor musun babacığım? Gel.
Çok güzel.
Aa. Bak.
Tehlikeli balıklar mı?
Yani o zaman bak mesela şu tatlı su balığı. Orada balığı yılan sarmış, görüyor musun? İşte zamanında bunlar yaşananları böyle resmetmişler. Mozaikle bak, ufak taşlarla tek tek yerlere işlemişler, görüyor musun? Ufacık binlerce taş var tek tek. Anladın mı?
Yani bunlar gerçek.
Hadi gel diğerlerine bakalım. Yunanca yazılar yazıyor, görüyor musun? Bak görüyor musun? Üç boyutlu yapmışlar, görüyor musun babacığım?
Baba bu ne?
O da bir motif. O zamanın motifleri.
Motif ne be?
Motif desen yani. Ne kadar değişik bir şey ya.
Çok güzeller. Değil mi baba?
Ama buralarda yok.
Elif değil bak şimdi bak bunları toprağın altından çıkarıyorlar ya babacığım. Bak belli kısımları çıkartılamamış. Görüyor musun? Bak bu kısımları çıkartılamamış. Çıkartılamadığı için bak projeksiyon cihazıyla oradan eksik olan kısmını yansıtıyorlar buraya. Gördün mü? Bak normalde o kısımları bulunamamış.
Oo. Evet. Ha, bulamadığı yerleri bizde olan cihazdaki şeyle yansıtıyorlar buraya.
Evet. Aynı öyle. Evet.
Burada da öyle.
Bak mesela burada da burasını bulamamışlar.
Bunda da bazı taşları bulamamışlar.
Evet.
Onda da. Hamam.
Evet burası hamam.
Burada yıkanıyorlar.
Evet eskiden insanlar burada yıkanıyormuş babacığım.
Evet.
Bak orada kuyu var. Kuyudan su çekiyorlar. Gördün mü?
Evet. Kaçaklarım.
Şenur. Şans eseri de tuttuğumuz konakladığımız otel hemen Zeugma Mozaik Müzesi'nin dibinde. Yürüyerek 2 dakikada gelebildik. Oteli de öneririz. İsim vermeyelim ama reklam olmasın. Zeugma Mozaik Müzesi'nin hemen arkasında. Ailenizin influencer'ı Cemil. Bugün Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçesi Gaziantep'teyiz. Zoo Hayvanat Bahçesi. Giderken sağda, dönerken solda.
Kurt olmaz. Aa harbiden kurt var.
Hani nerede kurt lan?
Vallahi alfa.
Hani aa, harbiden lan Asım.
Gel buradan buradan.
Şu an kelebeklerin olduğu ortama girdik. Burada kelebekler var. Buranın sıcaklığı da normal sıcaklığın bir tık üstünde, yaklaşık içeride sıcaklık 30-35 derece civarında. Tabii kelebeklerin yaşaması için doğal bir ortam yapmışlar. Bak Nehir orada da meyve yiyor bak.
Bir tanesi olsa seveceğim ya. Ne kadar güzel.
Bak kapatma, aç şeyini.
Fotoğrafına bakıyor. Ben sana söyleyeyim. Vesikalı çekti ya onu.
Ben de alayım lan.
Fotoğraf mı çektin hayatım?
Herkese geliyor.
Bu gördüğünüz kelebek Hipotaktüs şeyinden. Bu evcil. Bunu alıp eve getireceğiz babacığım. Bu evcil. Taklacı oluyor. Bunlar genellikle taklacı oluyor. Bak. Gel. Elleme çok kan. Çok değerli görüncem. Bak kanguru nehir. Şu an Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçesi Gaziantep Zoo Hayvanat Bahçesi'ndeyiz. Ve şu an kuşların bulunduğu alandayız. Yüzlerce kuş burada yaşamını sürdürüyor. Papağanlar, bıldırcınlar, bütün kuşlar, bütün kuş çeşitleri mevcut. Kurtlar da öyle Asım 8 çiziyorlar.
Şey anlasana ne olduğunu söylesene, Jaguar desene.
Kenya'da safari turundayız. Mogadishu tarafında. Asım mevzu var. Oo. Gaziantep Hayvanat Bahçesi gezimiz sona erdi. Safari turunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Aksiyon, atraksiyon hepsi var. Hayvanat bahçesi tertemizdi gerçekten. Tüm hayvanlar vardı. Gaziantep'e gelenlere kesinlikle öneririm. Kesinlikle gezin. Giriş ücreti 60 TL. Çocuklardan ücret almıyorlar. İçeride safari de ücretsiz. Sıra oluyor ama hemen 3 tane içeride safari aracı olduğu için hemen zaten 5-10 dakikada sıra geliyor. Yaklaşık bir 10 dakikalık bir tur. Gayet güzel. Kesinlikle öneririm. Şimdiden herkese iyi eğlenceler. Gaziantep'te 3. durağımız Kasap Selçuk Usta. Burada hiçbir şekilde tabak vesaire yok. Her şey böyle kağıdın üzerinde. Et de kağıdın üzerinde geliyor.
Önce mikrofonu kaybettiğinizden bahsedin.
Evet, mikrofonu kaybettik. İnfluencerlık serüvenimiz başlamadan maalesef hüsrana uğradı. Ya etlerle beraber çöpe gitti. Mikrofonu kaybetsek iyi sadece. Mikrofon tüyünü kaybettik. Type-C'sini kaybettik. Üzerine bir bardak soğuk su içtik. Şimdi gidelim bakalım etçi Selçuk Usta'da varsa var. Yoksa üstüne bir bardak bedava ayran içeceğiz. Hayırlısı bakalım. İnfluencerlık yolunda arkadaşlara başarılar diyoruz. Biz kaybettik. Biz burada artık pes. Bir 1000 lira daha veremem mikrofona. Şimdi Gaziantep'in tanınmış baklavacılarından Çelebioğlu baklavalarına geldik. Bir tadacağız baklavasından ama bugün mide fesadından ölmezsek daha da ölmeyiz. Aha buraya kadar doluyor bu. Bugün Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin müzesine geldik. Bakalım bilet nasıl oluyor burada? Müze girişi 60 TL'ymiş. Şöyle.
Müze giriş 60 TL.
Bacağını kesiyor. Bacağını kesiyor.